Merhaba arkadaşlar. Set elli üç birinci soru. A B C üçgen A C uzunluğu on iki santimetre verilmiş. B A C açısı on beş derece, A B C açısı kırk beş derece olduğuna göre A B kaç santimetredir diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar şurada yine kırk beş var. kırk beş derece var. Yani burada hemen bir dik üçgen oluşturabilirim ama sol tarafta on beş, yetmiş beş, doksan dik üçgeni oluşuyor. Yani o üçgeni kullanmayı çok sevmiyorum. Onun için şuradan yukarıya doğru yine ben bunu uzatayım. Bakın şuradan dik kesecek şekilde buraya aldım. Şimdi alttaki bakın şuraya H diyelim. H B A üçgeni ikizkenar dik üçgen geldi. Dolayısıyla A açısı yani H A B açısı kırk beş derece olmalı. E on beşi buradaysa otuzu nerededir? Şu taraftadır. E burada H A C D otuz altmış doksan üçgenini oluşturuyor. O zaman burası da altmış derece. doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altıdır. altmışın karşısı altı kök üçtür arkadaşlar. Bize sorulan yer neresi? A B. Bakın şimdi. İkizkenar dik üçgen değil miydi H A B? O zaman şunun tamamı nedir yine? altı kök üçtür. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde kenarlar arasındaki oran nasıldı arkadaşlar? kırk beşin karşısı A ise burası da A, doksanın karşısı A kök iki idi. O zaman kırk beşin karşısı altı kök üç ise doksanın karşısı bunun altı kök üçün kök iki katı, yani altı kök altı santimetredir diyoruz. E şıkkı doğru cevabımız oluyor. İkinci soru. A B C D dörtgen, A D uzunluğu iki santimetre, B C uzunluğu dokuz santimetre, A B on dört kök iki santimetre verilmiş. D C uzunluğu kaç santimetredir diye soruluyor. Bakın arkadaşlar yarım yamalak bir şekil verilmiş, bir dörtgen verilmiş. Keşke şu yukarıya doğru bir üçgene tamamlansa. Neden? Çünkü taban açılarım kırk beşer derece verilmiş arkadaşlar. Bakın tamamladım. O zaman burası doksan derece oldu. Şimdi şuraya yine biz H diyelim. A H B ikizkenar dik üçgense ikizkenar dik üçgende kırk beşin karşısı A ise doksanın karşısı A kök iki santimdi. O zaman A kök iki on dörde eş, on dört kök iki eşitse şurada kırk beşin karşısı ne olmalı arkadaşlar tamamı? Bakın on dört birim olmalı. Aynı şekilde burası da on dört birim olmalı. Şimdi on dördün dokuzu C B kenarındaysa C B uzunluğu dokuz birimse şuraya ne kaldı? C H uzunluğuna beş santimetre kaldı. Aynı şekilde A H uzunluğu on dört santimetreymiş. iki santimetresi A D uzunluğunda. O zaman buraya on iki santimetresi kaldı. Bakın H A D, H A C pardon, pardon, H D C bir dik üçgen. Dolayısıyla ne var burada? beş, on iki, on üç özel üçgeni var. Yani hipotenüsüm on üç birim. Zaten bize sorulan yer orası. B şıkkı doğru cevabımız oldu.
Üçüncü soru. Bekçi Ahmet gece görevi çıktığında karanlık bölgeleri aydınlatmak için bir el feneri kullanmaktadır. Ahmet görseli verilen bir kutuya şekildeki gibi feneri tuttuğunda fener kutu üzerinde A B uzunluğunda bir bölümü aydınlatmaktadır. Fenerden çıkan C A ve C B ışınları arasındaki açı on beş derece. Şu açı on beş dereceymiş arkadaşlar. A C doğru parçasının uzunluğu yirmi dört santimetre olduğuna göre B C uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şu üçgeni bir dışarıya alalım. Bakın şöyle bir üçgen var elimde. Şöyle. Şurası on beş derece. Şurası otuz derece. Şurası yüz otuz beş derece. Şurası yirmi dörtmüş. Bize sorulan yer şu x. Bakın arkadaşlar sinüs teoreminden yapabilirsiniz aslında bu soruyu. Yani sinüs teoremi ne diyordu? Karşılıklı kenarların sinüsleri oranları birbirine eşittir. Yani yirmi dört bölü sin yüz otuz beş eşittir x bölü sin otuz derseniz buradan bulabilirsiniz. Hocam biz trigonometri bilmiyoruz diyorsanız bakın şunu dışarıya doğru uzattım. Şuradan aşağıya doğru dikmemi indirdim arkadaşlar. Bakın şu açı yüz otuz beş derece olduğu için sırtı kırk beş derecedir. Çünkü bu bir doğru açı. Bu arada tabi doğrusallığı bozmayacak şekilde uzatıyoruz. Şu tepe açım ne oldu? Burası da kırk beş derece oldu. Yani ikizkenar dik üçgen oluştu. Bakın arkadaşlar şuraya A diyelim, şuraya B, şuraya C diyelim. A B C üçgeni otuz altmış doksan üçgenidir. doksanın karşısı yirmi dört birimse otuzun karşısı bunun yarısı uzunluğundaydı. Yani on iki birim ya da on iki santimetre. Şuraya da ne diyelim? H noktası diyelim. A H C üçgeni de ikizkenar dik üçgen olduğu için eğer A C uzunluğu on iki santimetre ise H C uzunluğu da nedir? on iki santimetredir. E A H C ikizkenar dik üçgen dolayısıyla kırk beşin karşısı on iki birimse doksanın karşısı bunun kök iki katıydı. Yani on iki kök iki birimde. Eğer bunu bilmiyorsak arkadaşlar Pisagor yapacağız. Ama bu kırk beş kırk beş doksan ve otuz altmış doksan üçgeninin kenarları arasındaki bağıntıyı bilmemiz lazım. Pisagor yapacak olursak nasıl yapacağız? X kare eşittir on ikinin karesi artı on ikinin karesinden. Yine x kare ne gelecek buradan? iki yüz seksen sekiz. X ne gelecek? on iki kök iki gelecek arkadaşlar. D şıkkı doğru cevabımız olur.